Değerli meslektaşlarım, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bize bu akşamı ayırdığınız için teşekkür etmek istiyorum. Öncelikle bir eğitim programı biz başlattık modüller şeklinde. Ondan kısaca bahsetmek isterim. Burada da Yeditepe Üniversitesi bünyesinde ve gene öğretim üyesi, ülkemizin değişik bölgelerinden öğretim üyesi arkadaşlarımızın katkılarıyla bir eğitim modülleriyle sizlerle buluşmayı hedefledik. Burada da amacımız bu Covid ile meydana gelen iletişim değişikliğiyle birlikte eğitim faaliyetlerimize devam etmek, bilgi aktarımımızı, bilgi paylaşımımızı devam ettirmek ve böylece de işlem kalitemize eğer bir katkıda bulunabilirsek hepimiz mutlu olacağız. Kompleks koroner girişimlerde görüntüleme önemli biliyorsunuz. Bununla ilgili olarak da özellikle ana koroner işlemlerinde ana koroner görüntülenmesi ve girişim kararına bunun etkisi konusunu bize Mustafa Aytek Şimşek anlatacak. Sözü Mustafa'ya bırakıyorum. Söz sende Mustafa. Prezentasyonu ekranda paylaşabilirsin.
Ben bugün sizlere, herkese iyi akşamlar, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bugün ben sizlere ana koroner görüntüleme ve girişim kararına etkisinden bahsedeceğim. Sunum planım olarak ana koroner lezyonlarına genel bir bakıştan bahsetmek istiyorum. Ardından görüntüleme yöntemlerinden bahsedeceğim. Neler kullanabiliriz? Ve bu görüntüleme yöntemlerinde girişim etkileyen nasıl bulgular görebiliriz ve girişim kararlarımızı nasıl değiştirebilir? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ana koroner lezyonlarına genel bakış dediğimiz zaman ana koroner biliyorsunuz sağ dominant koroner anatomide kalbin yaklaşık %84'ünü, sol dominant koroner anatomide de yaklaşık %100'ünü besliyor. Tıkayıcı ana koroner lezyonları koroner anjiyografiler için yönlendirilen hastalarda değişik serilerde değişik oranlar olması göz önünde tutularak %5 ile 9 arasında. Koroner BT anjiyografide ise yüzde yaklaşık 4 civarında saptanıyor. Bu Confirm kayıt çalışmasından alınan bir veri. Anatomik olarak 3 bölgede inceliyoruz biz. Ostium, gövde ve distal. Ostium şöyle bir farklılığı var. Biliyorsunuz aortla devamlılık olduğu için burada adventisya tabakası yok ve düz kas hücresi fazla. Bu nedenle recoil olasılığı daha fazla olduğu söyleniyor. Burada yaptığımız işlemlerde bunu göz önüne almak daha doğru olacak. Kadınlarda ortalama 4 mm, erkeklerde ortalama 4,5 mm çapında. Ostial lezyonlarla daha distal lezyonlar arasında yapısal farklar da var. Ostial lezyonlarda daha az kalsifikasyon görüyoruz ve daha fazla negatif yeniden şekillenme görüyoruz. Yani lümene doğru değil de lümen dışına doğru daha fazla bir büyüme olabilir.
Biz biliyoruz ki özel bir yapı. Ana koroner ikiye ayrıldığında biz bu bölgeye karina diyoruz. Karina bölgesi genellikle aterosklerozdan daha korunmuş bir bölge oluyor. Bunun sebebi shear stress. Shear stress'in özelliği de şu. Eğer düşük shear stress'e maruz kalan bölgelerde endotel disfonksiyonunun gelişmesiyle birlikte aterosklerozun daha fazla olduğuna dair patofizyolojik bir açıklama var. Bunun tabii birçok moleküler mekanizmayla da ilişkili. Fakat bizi ilgilendiren kısmı daha çok plakların karinadan daha uzakta yerleşiyor olması. Bu da bizim tabii ki işlem stratejimizi değiştirebiliyor. Bunu inceleyebilmek, bunu görebilmek işlem stratejimizi etkileyebiliyor. En sık ana koroner lezyonları bize stabil anjina kliniğiyle geliyor. Bu da bize planlama ve revaskülarizasyon yönteminin seçim açısından zaman kazandıran bir yöntem. Acele etmek zorunda değiliz. Akut koroner sendrom gibi hızlı davranmak zorunda değiliz. Tıkayıcı ana koroner lezyonlarında biz revaskülarizasyonu çok daha sık yapar hale geldik. Biliyorsunuz son çalışmalardan sonra da tabii biraz çelişkili sonuçlar olmasına rağmen güvenli ve durable, yani sonuçları uzun vadeye yayılabilecek, uzun vadede pozitif sonuçları olabilecek işler yapmaya başladık. Bunu tabii sağlayan şey malzeme teknolojilerindeki gelişmeler, farmakolojik tedavinin etkisi ve elbette ki görüntüleme yöntemleri. 1910'dan 2019'a kadar belki böyle bir sıralama yaparsak biz ana koroner öncelikle hiçbir şekilde tabii ki girişim yapmıyorduk. Daha çok biz onları bypass'a veriyorduk. Ardından Syntax çalışmasıyla birlikte, daha öncesinde Le Mans çalışmasıyla birlikte biz bunları gördük ki biz bunları stent'e takabiliriz aslında. Fakat son çalışmalarda özellikle Excel çalışmasının sonuçlarında biraz cerrahlarla tabii tartışma oldu ama biz gördük ki ana koroner ve bypass birbirlerine eşdeğer olabilir. Tabii bunu sağlayan operatör deneyimi ve etkin görüntüleme yöntemi kullanımı. Görüntüleme yöntemi dediğimizde ana koronerde aslında ilk olarak aklımıza IVUS geliyor ama IVUS'tan önce ben birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum. Daha sık klinikte kullandığımız ve bize ana koroner lezyonu olup olmayacağını, tanısal olarak değeri olan lezyon, tanısal olarak değerli olan görüntüleme yöntemlerinden bahsedeceğim. Nükleer kardiyolojik görüntüleme yöntemlerinde ana koroner lezyonlarını saptayabilir miyiz? Ya da bunları gösteren özellikler var mıdır? Bunların kısıtlılıkları var tabii ama değerlendirilebilecek yöntemler var. Nükleer kardiyologlar veya nükleer tıpla uğraşan, görüntülemeyle uğraşan bir hekimin bunu saptayabileceği bazı yöntemler olabiliyor. Bir şey söylemek istiyorum. Çok çeşitli yayınlarda da bundan bahsediliyor. Bu balans iskemi biraz abartılan bir durum. Sanki ana koronerde balans iskemi var ve nükleer kardiyolojik yöntemler, yani perfüzyon incelemeleri bize bir şey vermez. Böyle değil aslında. Verir. Bu çok abartılan bir durum. Var ama her zaman ortada değil. İskemi dağılımının özelliği, geçici iskemik dilatasyon, özellikle peak stres egzersizde eğer geçici bir ventriküler dilatasyon görüyorsanız bu çok fazla bir miyokard alanının tehdit altında olduğunu gösterir. Bu da size ana koroner lezyonu olabileceğini düşündürür.
Sağ ventrikül sol ventrikül arasındaki tracer uptake'inde bir farklılık olması, sağ ventrikülün daha fazla tracer uptake yapıyor, sol ventrikülün daha az yapıyor olması mantık olarak da zaten bize ana koroner lezyonu düşündürebilir. Akciğer ve kalp tracer uptake'inde de farklı olması. Yani bunları bize aslında bir nükleer incelemede görebilirsek biz ana koroner lezyonu olabileceğini düşünebiliriz. PET bizim için çok değerli bir yöntem olabilir. Koroner kan akım rezervini bile saptayabiliriz. Biz eğer koroner kan akım rezervini normal bulursak LMCA lezyonunu dışlayabiliriz PET incelemesiyle. Stres ekokardiyografi klinik pratiğimizde kullanabileceğimiz, bizim aşina olabileceğimiz bir yöntem. Çünkü hepimiz neredeyse ekokardiyografi yapabiliyoruz ama bu işin için özelleşmiş ekokardiyograf kardiyologların da LMCA'yı saptayabilme, LMCA lezyonundan şüphelenme durumları olabilir. Özellikle birden fazla koroner anatomiye karşılık gelen miyokardiyal kasılma kusurları bize bu konuda fikir verebilir. Fakat dobutaminle yapıyorsak dikkatli olmak zorundayız. Ana koroner lezyonlarında dobutaminle yapılan stres ekokardiyografilerde vaka bazlı çeşitli çok katastrofik sonuçlar sunulmuş durumda. Peki koroner BT anjiyografi? Koroner BT anjiyografi ana koroneri göstermekte çok iyi bir yöntem. Çeşitli özellikleri var. Acilde kullanabiliriz. Akut göğüs ağrısını üçlü dışlama olarak kullanabiliriz. Ani kardiyak arrest değerlendirmesinde spontan diseksiyonları değerlendirmede kullanabiliriz. Kalsifikasyon, tortiyozite ve koroner anomalileri saptayabiliriz. Spontan diseksiyonları saptayabiliriz. LMCA dışı koroner arterleri değerlendirebiliriz. CT FFR yapabiliriz. Stent sonrası takipte kullanabiliriz. Yani ana koroneri stent taktığımız sonrasında biz stent sonrası takipte de stentin durumunun ne olduğunu, hastada eğer bir stent restenozu düşünüyorsak bunu takip ederken de kullanabiliriz. Sağda gördüğünüz tabloyu CT çalışması, bir CT çalışması olarak göstermek istiyorum. Çok güzel bir çalışma. İki grup kalp takımına, bir gruba sintaks, bir belli grup hastanın sintaksını koroner anjiyografiden, diğer gruba da CT'den hesaplatmışlar. Neredeyse birebir aynı sonuçlar ortaya çıkmış. Yani şunu demeye çalışıyorum. CT görüntülerinden sintaks hesaplayıp işleminizi buna göre bile planlayabilirsiniz. Ama bizim en çok kullandığımız elbette ki koroner anjiyografi. Biz şunu diyoruz, koroner anjiyografide ana koronerde %50 ve üzeri darlıklar tıkayıcı olarak kabul edilir. %70'in üzerindeki darlıklar %50-70 borderline olarak taşıyabilir. Bir destekleyici tetkik gerekebilir. Bu FFR olabilir, IVUS olabilir. %70'in üzeri kesinlikle tıkayıcı olarak kabul edilir ve işlem gerektirir. Koroner anjiyografi mükemmel değil, dezavantajları var. Projeksiyonlarınıza bağlı olarak distal dallar üst üste gelebilir. Foreshortening olabilir ana koronerde en sık rastladığımız. Özellikle sol kaudal görüntülerde, yani spider görüntülerinde çok iyi bir spider görüntüsü alamadığınız zaman ana koroneri görmekte zorlanabilirsiniz. Egzantrik lezyonları göstermekte zorlanabilir ki ana koronerin, koroner anjiyografinin ana koroner dışında da sıkıntıları. Kateter yerleşimine bağlı ostial veya mid lezyonları kaçırabilirsiniz. Katetere bağlı spazmı nitratlı bir film çekmezseniz ana koroner lezyonu olarak yorumlayabilirsiniz. LMCA'da açılanmayı saptayamayabilirsiniz.
Mesela bu başka bir yayından aldığım bir örnek. 2017 yılında yayınlanmış bir örnek. Gördüğünüz gibi mesela orta resimde, üst orta resimde gördüğünüz bir katetere bağlı spazm. Nitrat sonrası geçiyor. Eğer bunu nitratsız çekselerdi çok farklı bir sonuçla karşılaşılabilirdi. Örneğin sol üstte gördüğünüz resimde sanki bir darlık varmış gibi görünüyor ama katetere bağlı, kateterin yerleşimine bağlı aslında. Bu orada bir darlık yok. FFR ölçümüne bakıyorsunuz 0.82, MLA ölçümü 6.2. Mesela burada IVUS kullanmadığınız zaman siz bunun darlık olduğunu düşünebilirdiniz ve buna göre bir işlem yapmak isteyebilirdiniz ama eğer IVUS ve FFR'iniz varsa bu konuda yardımcı oluyor. QS yardımcı olur mu? Peki anjiyo yaptık ama QS yapabilirsek, eklersek acaba yardımcı olabilir mi? Yardımcı olmuyor. QS iki boyutlu QS için bahsediyorum. IVUS'ta görüntülerde IVUS'ta korele olmadığı, yeterli korelasyonu göstermediğini gördük. Bu 2007 yayınlanmış bir çalışmada. Gördüğünüz gibi mesela QS ile ölçülen çapla IVUS'la ölçülen çap arasında mesela distal lezyonlarda QS %50'nin üzerinde olan lezyonu 7 saptamışken, 7 vakada saptayabilmişken IVUS'ta bu 31 vaka. Yani arada dramatik bir fark var. OCT peki bu konuda ne kadar yardımcı olabilir bize? OCT çok güzel, çok rezolüsyon çok yüksek bir tetkik. Ama ana koroner geniş. Ana koroner geniş olduğu zaman burada görüntüyü bu rezolüsyonla yakalama şansınız çok olmayabiliyor. İkincisi opak vermek zorundasınız. Kanı oradan itmek zorundasınız OCT görüntüsü alabilmeniz için. Ana koronerin özellikle proksimal veya ostial lezyonlarında bunu yapamama şansınız var. O yüzden yeterli bir OCT değerlendirmesi yapamayabilirsiniz. Yapabildiğiniz zaman özellikle distal lezyonlarda veya LAD ostial, CX ostialini değerlendirmek için uygun olabilecek bir yöntem. Fakat tüm ana koroneri değerlendirmekte zorlanılabilir. Tabii teknoloji gelişiyor. Optical Frequency Domain Imaging yöntemi var. Bu daha hızlı bir görüntüleme sağlıyor. Daha hızlı OCT'de daha yüksek rezolüsyonlu görüntüleme demek. Ve bu rezolüsyondan dolayı ana koroneri daha iyi görüntüleyebiliyorsunuz. Sağ altta gördüğünüz bir OFIT, yani Optical Frequency Off değil, Optical Frequency Domain Imaging görüntüsü. Gördüğünüz gibi çok net bir şekilde ana koroneri gösterebilmişler. Artefaktlar oluyor mu? Kesinlikle oluyor. OCT mükemmel değil elbette ki. Gelelim IVUS'a ki bugün benim biraz daha üzerinde durmak istediğim görüntüleme yöntemi. IVUS ana koroner işlemlerinde neredeyse vazgeçilmez hale gelmeye başladı. Nedeni şu, anjiyografinin eksik kaldığı yöntemleri söyledikten sonra OCT'nin de biliyorsunuz opak gerektirmesi veya ana koroner özel kısıtlılıkları sebebiyle IVUS'ta görüntüleme bizim için plak yükünü, ana koronerin çapını, distal bölümü, distal damarların ostial kesimleri değerlendirmek için çok değerli biliyoruz. Biz biliyoruz ki IVUS ile ölçtüğümüz MLA, işlem öncesi veya işlem sonrası fark etmez. Bizim için klinik sonlanımları gösteren önemli bir bulgu.
IVUS'ta yani LMCA'nın uzunluk ve çapının değişkenliğinin az olması IVUS ile FFR'da, IVUS ile FFR arasında çok ciddi bir korelasyon sağlıyor. Diğer damarlarda olmadığı kadar. FFR 75, 0.75'in altında, MLA 5.9. Bu Justin'in yaptığı çok pioneer bir çalışma 2004 yılından itibaren biz biliyoruz ki 6 ve altındaki MLA'larda FFR düşüyor. Yani kritik lezyon haline geliyor. Burada şunu söylemek lazım. Herkes için mi böyle? Hayır, herkes için böyle değil. Mesela Asya popülasyonunda bunun daha düşük olabileceğine dair yayınlar var. 4.8, 4.9 gibi. Ama genel olarak kabul edilen 6. Bu da diğer ana koroner çalışmalarında kabul edilen MLA değerleri. Gördüğünüz gibi 6, 8, 7.5 birçok şey var ama genel olarak literatürde kabul edilen 6 değeri. Peki biz bunları saptadık. Yani biz ana koroner lezyonu saptadık. Biz girişimi nasıl planlayacağız ya da bunlar bizi nasıl etkileyecek? Şöyle, nükleer kardiyoloji bizim girişim planlamamıza çok yeri olmayan bir şey. Ama şunu söyleyebiliriz. Mesela biz risk altındaki miyokardı nükleer kardiyolojik yöntemler, perfüzyon incelemeleriyle saptayabiliriz. Buna bağlı olarak mesela diğer damar sahalarındaki iskemiyi görebiliriz. Sistolik fonksiyonu hesaplayabiliriz. Bu da bizim riskli hasta kategorisine sokabileceğini düşündüren bir bulgu. Biliyorsunuz kompleks PCI'lerde riskli anatomi ve riskli hasta kavramı var. Riskli hasta kavramını da buradan saptayabiliriz. Stres ekokardiyografi benzer şekilde perfüzyon incelemesi gibi riskli hastayı bize gösterebilir. Koroner BT anjiyografide ana koroneri saptayabiliriz. İşlem stratejimizi belirleyebiliriz. Kalsifikasyonu gösterebiliriz. Yapıyı çok iyi görebiliriz. Aynı zamanda diğer damarların yapısını da görebiliriz. Yani işlemi sadece ana koronerde bırakmayacaksak, eğer stage bir şekilde başka damarlara müdahale edeceksek bize bir yol gösterici olarak kullanılabilir. Bypass hastalarında ana koroner işlemlerini sık yapıyoruz. Bypass hastalarında bu korunmuş ana koroner veya korunmamış ana koroner fark etmez. Graft fail etmişse korunmamış ana koronerlerde de. Graftleri de değerlendirmek için bypass BT anjiyografi iyi bir yöntem olarak kullanılabilir. Peki IVUS ne yapıyor? IVUS bize birçok şey sağlıyor. IVUS stenozun değerlendirmesi ek olarak, yani sizin kritik değeri bulmanıza ek olarak size işlem sırasında dikkat etmeniz gereken bazı verileri de sağlıyor. Örnek veriyorum, kalsifikasyon miktarı. Kalsifikasyon neden önemli? Kalsifikasyon stentinizin, yapacağınız işlemin başarısını etkileyen direkt faktörlerden bir tanesi. Eğer 180 dereceden fazla, yani 3 kadranda bir kalsifikasyonunuz varsa burada mutlaka bir balon predilatasyon genişlemesi yapmak stent pozisyonunun çok daha iyi olmasını, ekspansiyonun çok daha iyi olmasını sağlayacaktır.
Anjiyografiyle bunu kaçırabilirsiniz. Distal LMCA lezyonlarında, ana koroner lezyonlarında bifurkasyonun karakteristiğini çok iyi belirleyebilirsiniz. Bu da size strateji seçiminizi sağlayabilir. Provizyonel mi gideceksiniz? Çift stent stratejisiyle mi gideceksiniz? Takacağınız stentler nasıl olacak? Stent çapını nasıl belirleyeceksiniz? Bunlarla ilgili size çok ciddi bir yol gösterici olabilir. Ostial ve şaft lezyonlarına demiştim. Görüntülemede problem yaşayabiliriz. Kateter çok içeri girdiği için onları göremeyebiliriz. IVUS'ta buradaki plak yükünü belirleyebiliriz. Ve recoil olasılığına karşı özellikle ostial lezyonlarda stent çapını seçmekte ve son post dilatasyonlarda ne yapacağımıza karar verebiliriz. Stenti taktık, işlemimizi bitirdik. İşlem başarılı oldu mu? Ne yaptık, ne ettik? IVUS'ta bunu çok net değerlendirebiliyoruz. Stentin yeterli ekspansiyonu var mı, apozisyonu var mı? Stentimizi deformasyona uğrattık mı takarken? Kısaldı mı ya da bir oval shape aldı mı? Bunları düzeltmezsek ileride restenozla ilgili bir sıkıntı yaşayabiliriz. Diseksiyon oluşturduk mu ki çok önemli. Eğer diseksiyonumuz uzun segmentte bir diseksiyonumuz varsa orayı kapatmak zorundayız. Yoksa akut durumlarla karşılaşabiliriz. Bu DK Crush çalışmasından aldığım bir veri. IVUS'un neden çok önemli olduğuna dair. Bakın DK Crush çalışmasında preprosedürel IVUS kullanımı neredeyse %70. Tabii neden %30'unda kullanılmadı soru işareti ama mandatory değil, yani protokol bunu zorunlu kılmamış. Ama yine de zorunlu kılmamasına rağmen %70'inde, özür dilerim, %28'inde %30'unda bunu kullanmışlar. 70-68 düzeltiyorum. Prosedür sırasında ise IVUS'u neredeyse %50 olarak kullanmışlar. Yani prosedürlerin başarı şansına ulaşması için IVUS kullanımı artmış. Fakat tabii bu şu an belki uygulasak, herkes kliniğinde uygulasa %100'e kadar çıkabilir. Bunun alt grup çalışmaları henüz yayınlanmış değil. IVUS kullanılmayan gruptaki sonuçlar nedir bilmiyoruz. Belki bunlar yayınlanmışsa IVUS kullanımının bu sonuçlara etkisi de tartışılabilir. Belki IVUS kullanılsaydı daha farklı sonuçlar elde edilebilirdi. Çeşitli çalışmalar var IVUS kullanımının neden önemli olduğuna dair. Ana koroner revaskülarizasyonda sağ kalım belirgin olarak daha iyi oluyor eğer IVUS kullanırsanız. 2020'de çok yeni bir çalışma. Kinert ve arkadaşları tarafından JACC'ta yayınlanmış, JACC Interventions'ta yayınlanmış bir çalışma. 2007-2014 arasında LMCA girişimlerinin tamamını incelediklerinde IVUS kullanılan grupta propensity score matching yapmışlar. İki grupta IVUS kullanıldığında belirgin olarak sağ kalım, bakın işlemsel olarak söylemiyorum, sağ kalım açısından anlamlı olarak farklı. Noble çalışmasının alt incelemesi Euro Intervention'da yeni yayınlandı. Noble çalışmasında perkütan koroner girişim sonrası IVUS incelemesi yapılan hastaları almışlar. IVUS incelemesi advers olayları sayıca azaltıyor. Sayıca, anlamlı olarak değil ama sayıca azaltıyor. Fakat TLR'de istatistiksel olarak anlamlı bir azalma sağlıyor. Bu da işlem başarısı demek.
Peki IVUS'u nasıl kullanacağız? Bunun için belirli bir kriter var mı? Nelerde kullanalım? Her kliniğin kendine ait bir yol haritası çizmesi önemli. Bu Hernandez ve arkadaşları tarafından yayınlanmış bir çalışma. IVUS optimizasyon protokolü geliştirmişler. Demişler ki IVUS'u biz böyle kullanacağız ana koroner girişimlerinde. Ve hepsi net olarak belirlenmiş ve operatörlere verilmiş. Sizin istediğiniz sonuç bu olmalı, beklediğiniz sonuç bu olmalı şeklinde. Ve protokolün uygulandığı gruba IVUS Pro demişler. Protokolsüz sadece IVUS kullanılan gruba IVUS ismini vermişler. Hiç IVUS kullanılmayan grupta da Anjiyo ismini vermişler. Primer bileşik son noktayı hesaplamışlar. Anjiyo grubunda primer bileşik son nokta, yani ölüm, ana koroner ilişkin enfarkt ve sol ventriküler vaskülarizasyonu IVUS Pro grubuna göre belirgin olarak daha fazla saptanmış. Yani şu demek, işleminizi optimize ederseniz, IVUS'la görüntülemenizi yaparsanız, IVUS'la görüntülemede dikkat edilmesi gereken şeylere dikkat ederseniz, işleminiz hem başarı sağlıyor hem de hastanıza fayda sağlıyorsunuz. Bu da Demaria ve arkadaşları tarafından 2017'de yayınlanan bir çalışma. Bu da çok güzel bir çalışma ve bir öneri aslında. Demişler ki biz IVUS'u çeşitli senaryolar oluşturalım. Bir ostial lezyon, mid lezyon, ostial proksimal veya mid lezyon veya distal lezyonda nelere dikkat etmemiz gerektiğini bir öneriler silsilesi hale getirelim ve bir sheet verelim operatörlere ve bunları yapıp yapmadıklarına göre sonuçlara bakalım demişler. Gördüğünüz gibi bunları kendilerine özel bir optimizasyon protokolü oluşturdukları zaman, bir yolak çizdikleri zaman sonuçların iyi olduğunu görüyorlar. Şunu demek istiyorum, o IVUS kullanımı için bir elimizde bir handbook yok, bir kılavuz yok ama eğer kendi kliniğinize özel ve çeşitli verilerden faydalanarak bir kılavuz oluşturursanız bu sizin ana koroner başarınızı etkileyebilir, iyi hale getirebilir. Aynı çalışmadan gördüğünüz gibi aldıkları sonuç ostial lezyonda, ostial lezyonun görüntülemesini yapmışlar, stent çalışmışlar, stent çapını ölçmüşler, stent sonrası aldıkları ölçüm. Sağ tarafta da bir bifurkasyon lezyonunu uygulamışlar. LAD lezyonunun varlığı yokluğu, CX'in ostiumunun temiz olup olmaması, crossover stent'te kissing yapıp yapmayacağınız, kissing yaparsanız sonucunda ne beklediğiniz, CX lezyonunda ne kadar olacağı, hepsi net olarak kendi kafalarında belirlenmişler. Mesela altta gösterilen aslında klinikte çok fazla bildiğimiz bir şey. Biz biliyoruz ki ana koroner stent sonrası 8'in üzerinde tutmamız lazım. Yapabilirsek mid bölgede. Karina bölgesinde 7'nin üzerinde ekspanse edebilmeniz lazım stent. LAD'nin altının üzerinde tutulması gerekiyor post stent'te ve CX'te de 5'in üzerinde olursa optimal sonuç elde ediyorsunuz. Landing zone'larınızın çok iyi olması lazım. Landing zone'larınızdaki plak yükü çok önemli. %40'ın altında bir plak yükü olursa, eğer landing zone'unuzda, yani stent'i bıraktığınız yerde plak yükünüz daha az olursa daha iyi bir sonuç elde ediyorsunuz. Restenoz daha azalıyor.
Diseksiyonlar çok önemli. Yine bir pullback yaptığınızda işlem bitiminde eğer kısa segmentte bir diseksiyon, uzun segmentte bir diseksiyon görürseniz ve bu diseksiyon damar çeperinin büyük bölümünü kaplıyorsa, belli bir bölümünü kaplıyorsa, bunun belirti şeyleri var zaten, kuralları. O zaman mutlaka orayı stentle cover etmeniz lazım. Bırakamazsınız. Çünkü ana koronerde yaşayacağınız akut sorunlar fatal sonuçlanabilir. Bu bizim kliniğimizde yaptığımız bir ana koroner. Burada bir örnek göstermek istiyorum. Bu ana koroner lezyonuna baktığımız zaman anjiyografik olarak bu konuda bir tartışma yaşanabilir. Belki bu kritik miydi değil miydi şeklinde. Anjiyografik olarak kanımca benim kritik ama yine de başka bir operatör buna kritik olmadığına kanaat getirebilirdi ama sağda görüyorsunuz. Bir pullback yaptığımız zaman ana koronerin ciddi miktarda dar olduğunu görüyoruz. Ve biz bunun kritik olduğuna karar vererek biz buna işlem planladık. İşlemi planlarken biz LAD'den bu tarafa doğru çektiğimiz için LAD ostiumunda gördük. CX ostiumunun nispeten temiz olduğu anjiyografik olarak zaten belliydi. Biz burada yapabileceğimiz şeyi biliyorduk. Çift stent uygulamayabilirdik. Eğer herhangi bir provizyonel stentle gidebiliriz. Bu yöntemi seçtik. Özür dilerim. İşlem sonucunda ise baktığınız zaman işlemimizi bitirdikten sonraki IVUS görüntülememiz. Şunu göstermek istiyorum size. İşlem bitirdikten sonra değil ama stentleri implant ettikten sonraki IVUS görüntümüzde ana koronere kadar stentlerimizin, overlap bölgemizin, bifurkasyon bölgemizin çok iyi bir ekspansiyon sağladığını görüyoruz. Ama ana koronere geldiğimizde biz şunu gördük. Stentimizde biraz deformasyon oluşmuş ve bir miktar ovalleşme var. Buna eğer bu şekilde bıraksaydık bir restenozla karşılaşabilirdik. O yüzden biz bundan sonra bir pot uyguladık. Orayı daha yuvarlak hale getirmeye çalıştık ve böylece daha optimize ettik. Şunu bitirerek şunu söylemek istiyorum bitirirken. Biz revaskülarizasyon öncesi, revaskülarizasyon sırasında ve revaskülarizasyon sonrasında görüntüleme yöntemlerini kullanarak işlemimizi optimize etmek zorundayız. Ana koroner lezyonları için konuşuyorum. İşlem öncesi hasta özelliklerini belirlemek için, lezyon karakteristiklerini saptamak için ve doğru teknikleri seçmek için iş görüntüleme çok önemli. Sadece konvansiyonel anjiyografi yeterli değil. Öncesinde işlem sırasında ve işlem başarısını arttırmada IVUS çok önemli. Kanımca ve bence birçok operatör tarafından da paylaşılabilecektir. IVUS ve optimizasyon protokolleri işlem başarısını arttıracaktır. Ve klinik sonlanımlara ciddi olumlu katkısı olacaktır ve bu nedenle ben eğer imkan varsa, tabii ki ekonomik sıkıntılar veya vesaire bunlardan bahsetmiyorum. Eğer imkan varsa her ana koroner işleminde IVUS ile bir inceleme yapılması gerektiğini düşünüyorum. Ve IVUS ile yapılan inceleme ve optimizasyonla çok daha iyi sonuçlar alabileceğimizin kanaatindeyim. İşlem başarımızı da arttırabileceğini düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.